Başladı.
Karamanın koyunu, sonra çıkar oyunu. Karamanın koyunu vay, sonra çıkar oyunu. Ben artık seyredemem oy, devrilesi boyunu, devrilesi boyunu. Ben artık seyredemem vay, devrilesi boyunu, devrilesi boyunu. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Ahım seni kör eder vay, vallahi billahi yar, vallahi billahi yar. Ahım seni kör eder vay, vallahi billahi yar, vallahi billahi yar. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. At ölür meydan kalır vay, yiğit ölür şan kalır. Kör olası dünyada vay, can gider zaman kalır, can gider zaman kalır. Kör olası dünyada vay, can gider zaman kalır, can gider zaman kalır. Zalimin zulmü varsa.
Evet sevgili seyirciler, Hasan Ali'nin orta e, Ortaköy'deyiz, mezrasındayız. Gerçekten yeşillikler e, içinde bir şu anda yerdeyiz. Kameranın arkadaşını zaten şu an çekiyor. E, burada abimiz bize ya bir deyiş ya da bir e, türkü söyleyecek Ali Baba. Onu alacağız. Buradan başka bir mezraya doğru yol alacağız.
Ağrır durur da kar belli belli. Enginine endim endim yaz gelmiş gibi, al yeşil giyinmiş yer belli belli, yer belli belli.
Yo yo yo.
Yar aman aman, yar aman aman. Yaz gelince ne hoş ne hoş olur havalar, gülü gülistan olmuş çöller ovalar. Yetişe yemişler babu yenir meyveler, daldan ayva turun nar belli belli, nar belli belli. Yar aman aman, yar aman aman. Eğilir de selvi dalım egili, yel estikçe morsun güller dağılır.
Güzel neredeyse babu orada sevilir, çirkin sevilir mi? Hor belli belli, hor belli belli. Yaman aman, yaman aman. Derdi çok Hüseyin'im, derdin biter mi? Kötü günden dost dostunu atar mı? Kör olan da doğru doğru yolu tutar mı? Giderken dolaşır kör belli belli, kör belli belli kurban.
Çok sağ ol.
Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Ahım seni kör eder vay, vallahi billahi yar, vallahi billahi yar. Ahım seni kör eder vay, vallahi billahi yar, vallahi billahi yar.
He. Köyü izliyoruz diyemiş. He. İyi izleyin. He, tamam izleyin izleyin.
Mahsuni bu rıhtım ay, yanaşıyor son gemi. Mahsuni bu rıhtım ay, yanaşıyor son gemi.
Gel bak araba döndürdüm ben.
Düşenin dostu olmaz vay, bunu unutma emi, bunu unutma emi. Düşenin dostu olmaz vay, bunu unutma emi, bunu unutma emi. Zalimin zulmü varsa ey, mazlumun Allah'ı var. Zalimin zulmü varsa ey, mazlumun Allah'ı var. Ahım seni kör eder vay, vallahi billahi yar, vallahi billahi yar. Ahım seni kör eder vay, vallahi billahi yar, vallahi billahi yar.
Ben biliyorum ama yaşamıyorum.
Dokunma keyfine yadan dünyanın, yadan dünyanın. İpini eline dolamış gider, dolamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir, dertli gider gider, sulamış gider. Hüdey hüdey hüdey, sulamış gider, dertli gider hüdey, sulamış gider. Kimi hızlı gider.
E, merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ben ben şey Hüseyin Akgül.
Hüseyin abi sen hep konuşurken biraz zamanını dolduracağız.
Satolar Hasanlan'da. Evet, Hasanlan'dayım.
Ee, siz buraya biz kamera arkasında dedin ki bura öyle bir köymüş ki dedim. Kayseri'den Tugay geldi, burayı bastı. Biz de ne olduğumuzu anlayamadık dedi. O neydi bir anlatır mısın?
Şimdi buranın e, şey özellikle tarihselliği yani e, değerli.
Hı.
Alevi bir e, bölge. Onun için e, devletin e, gözünde e, e, yani sisteme e, karşı e, tepkisini gösteren ekonomik veya siyasi konuda e, sisteme karşı sürekli e, tepkisini şey yapmış, göstermiş.
Karşı. Baş kaldırın.
O da e, potansiyel bir suç, şey, suçlu konumuna gelmiş. Gelini, kadını, genci, ihtiyarı hepsini götürüp şey, şey, e, şeyde ikinci şubeden şey işkenceden geçirdiler.
Kayseri'de mi, şeyde mi? Maraş'ta mı?
Evet.
Maraş.
Şey, evet, şey, Maraş şey ikinci şubeden.
on iki Eylül sonrası.
E, tabii canım on iki Eylül şey sonrası. Şimdi Buranın e, tarihselliği yani dededen beri geliyor. Ekonomi konusunda e, şey, kırsal bir e, bölge.
Yani baş kaldırdığı için sözünü herkes de biliyor.
Baş kaldırdığı için yani işsizlik alanında kültürel, sosyal, ekonomik her konuda yani e, e, devlete karşı kendisini kendisini rahatlıkla ifade etmediğinde sürekli suçlu, suçlu konumuna gelmiş.
Peki çok, çok teşekkür ederim.
Sağ olasın efendim.
Sağ olun.
Çok mersi.
Bir sultanım bu dünyaya dolu geldim, dolu benim. Bilmeyenler bilsin beni, bilmeyenler bilsin beni. Ben Ali'yim, Ali benim. Bilmeyene söylüyorum, ben Ali'yi seviyorum. Coşma deli gönül coşma, coşup da dağlardan taşma. Coşma deli gönül coşma, coşup da dağlardan taşma. Üç yüz altmış altı çeşme, serçeşmenin gözü benim. Üç yüz altmış altı çeşme, serçeşmenin gözü benim. Yeşil ırmakta çağıl çağıl çağılıyor. Elin sözleri de yüreğimi dağılıyor. Garip anam da boyun bükmüş ağlıyor. Senin bağrında taş mı oldu sevdiğim, muhanet yarim oy oy.
Uzun yol yutar, uzun yol yutar. Kimi altın satar, kimi pul yutar, kimi pul yutar. Kimi sola
Ee, gördüğünüz gibi e, Hasanali Köyü'nün e, en genç iki e, delikanlısını ve hanımefendisini görüyorsunuz. E, en genç e, beyefendi e, on beş yıl eğitmenlik yapmış, yirmi beş yılda muhtarlık yapmış. Hiçbir şey sormadan burayı kısa bize öz nasıl anlatır?
Evet, ne olacak? Onu buraya geldik de hep, hep boşmuş. Yaptığımız da boş.
Evet. Ama insan eğitti, hizmet etti.
Boş. Ne insanlık için hizmete, hizmet ettim devlete ve insana da.
Evet. Evet.
Evet.
E şimdilik de koydu yetti, zaman yetti. E ben ölmezsem yaş beni öldürür.
Öyle mi? Yaş seksen yedi diyorlar, doğru mu?
Evet, evet.
Maşallah cemaliniz daha böyle engin güzel.
bin dokuz yüz yirmi altı doğumluyum.
Evet. Peki bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Sizin sağlığını istiyorum, ne istiyorum? Burada bir ceylan yok.
Evet.
<laughs> İnsan ceylanla şimdi ışık olmazsa ne yok?
Ama buraya yayla, yayla.
Ben, ben yaşayayım ya.
Evet.
Yayla ama ben burada dokuz ay oturuyorum, sekiz ay burada oturuyorum.
Evet maşallah.
Evet.
Evet, duy yetkililer.
Evet.
Ee, amcamızın sekiz ay bu dağda başında, yalnız başına oturması kıymetli bir yok.
Ben bekliyorum, araba zorla çıkıyor. Buraya malzeme dökülmedi, kaymakam dedi ki malzeme dökülecek.
Evet, zor geldik valla. Evet.
O beş kilometre bu evlerden yukarı, onu bekliyorum.
İyi peki, beklemeye devam. <laughs> Anne nasıl geçiyor zaman? Neler yapıyorsun?
İyi de geçti kurbu işte. Ben çocuğuna, davarına uğraştım, birleştim.
Senin yaş kaç?
Haştiyordu.
seksen iki.
Hı.
Maşallah. Çoluk çocuk hep yanında seni ziyaret ediyorlar mı?
E, çocuk çocuğum yanımda değil.
Size bakıyorlar.
He, nasıl bakıyor?
Peki çok teşekkür ederim. Sağlıklı yapıyorum.
Sağ ol.
Evet, ben şöyle gidiyorum. Evet. Evet sevgili izleyiciler, Hasan Ali Mahallesi'nin e, Remik Mahallesi'ndeyiz. Şu anda Hasan Ali Kültür ve Dayanışma Derneği'nin başkanı e, sevgili Doğan Bozkan'la birlikteyiz. E, Bozkan gerçekten hem bize bugün e, hep birlikte arkadaşlarımla birlikte kılavuzluk ettin. E, son sözü ve toparlamayı herkesi dinledin aşağı yukarı. Genel toparlamayı sana bırakıyorum.
Sizlere teşekkür ediyoruz ilginiz için. Ee, şunu söylüyoruz, devlet sadece güvenlik görevlisi olarak burayı görmesin, güvenlik olarak buraya sahip çıkmasın. Yol, su, elektrik ve insani olan bütün değerler için burayı görsün. Burası da bu devletin bir parçası. Ee, devlet olarak bunu bekliyoruz. Yani devlet yetkililerinde. Kendi evlatlarımıza ise şunu söylüyoruz. Burası Hasanali Köyü, kendi evlatlarını bekliyor ve lütfen herkes buraya duyarlı olsun ve herkes bir şekilde bu e, yokluk deryasına sahip çıksın, burayı varlık dünyasına çevirelim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Evet. Ya e, gerçekten sevgili başkan çok öz net bir manşet attı. Herkesi vatanına, topraklara e, çağırıyor. Biz de diyoruz ki başkana ve bize bugün bu köyde e, gerçekten gönlünü, yüreğini, sofrasını, bilgisini, birikimini, bütün görselini açan Hasan Ali'lere çok teşekkür ediyor. Her şey ama her şey gönlünüzde olsun. Yaşadıklarınızdan yaşayacaklarınız daha güzel olsun. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, aşkla kalın.